Intro mu?
Merhaba arkadaşlar, ben Tufan Kaçmaz. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ın her gibi e, manyak gibi geliştiğim bölümünün yani bu çok oldu. Üçüncüsü on yedinci bölümle karşınızdayım. Ben o yeraltı şeyini tamamladım. Bitti orası. Pelin de burada, o da yardım etti. Merhaba Pelin.
Merhaba.
Onun tabletinin şeyi gitti tabi.
Şarjı gidelim.
Evet, yani burada şeyler var. Burada bir iki yemek falan, diamond. Bunlar Pelin'in eşyası. Bunlar bu var falan işte. Böyle kapı yaptım. Ne bileyim, güzel oldu ya. Ben beğendim. Burada bir çıkık falan var. Bir tane çıkık var. Orası olsun. Zombiler açık mı? Ee, değil. Bugün sizlere arkadaşlar e, map tanıtacağım. E, map çok güzel. Yani size de tercih ederim tabii. Hemen map sortumuza girelim. E, bu değil tabii. Ben yeni bir map yükledim o yüzden. Hı. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Stranded Deep diye bir şey var mı? Böyle bir şey varsa süper olur. Search. Deep Wars. Hmm. Stranded Map. Oo, güzelmiş. Stranded iki. Hmm, güzeller varmış. Yani evet arkadaşlar, tanıtacağım bu map. Hmm, map'in ismi ise Deep Ocean diye bir şey işte. Hemen şöyle bir yükleyelim. Evet, map'imiz yüklendi arkadaşlar. Ne oldu? Map'imize girelim ama ben bir videoyu burada almayacağım. Çünkü açıldı. Burada bir sürü tanıtacağım videolar var. Gerçi oyunlar var. Hemen şuradan kapatalım. Oyunun sesi çok açık. Diyebilirsin benim.
Ee, ne zaman Tufan video çekecek ve benim şarjım bitiyor. Ne kadar şanssızlık.
Evet. Evet arkadaşlar, en altta <clears throat> Deep Ocean. Aa, tabii ki ben e, Survivor'a. Ah, ne oldu? Girdim ya. Deep Ocean. Ay. Ol.
Ne oluyor ya? Güzelmiş burası. Bunu biz Selim'le on video getirmeyiz. İyi lan, kılıç verdi bize. Acaba burada köylülerle takas ediliyor mu ya? Çok merak ediyorum. Yani arkadaşlar eğer yorumlara belirtirseniz e, mutlu kalırım. Burada köylüler falan varsa onlara takas ediliyor mu ya? Oo, iki chest. Hiçbir şey yok içinde, olmaz ama. Oo, ev süpermiş bak. Ne yazıyor? Yani ne bileyim, köyü tanıt falan diye bir şeyler yazıyor. Köyünü, köyü tanıt falan. Adamlar da ya yani. Burası da balkon, süper yapmış adamlar ya. Yatak. O ne be? Neyse arkadaşlar, bir videomdan sonra gelmiş oluruz. Ben size ben, ben size ben arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.